Sizin için değişen şey ne Neriman Hanım? Para aynı para. Soyad aynı soyad. Siz zaten en başından beri torununuzu Nedim'e satmaya getirmediniz mi?
Karnında senin oğlunun sakın,
Sakın! Bir daha ağzından oğlumun adını duyarsam senin o dilini söktürür, boğazdaki balıklara yem yaptırırım. Sevgili Dünür.
Anlat. Dinliyorum.
Cemre birkaç kere Nedim'in odasında yakaladı beni. Ben de o anlamasın diye abuk subuk konuştum. İğrenç kelimeler sarf ettim. Ama size söylediği bazı şeyleri söylemedim. Yaratık, yaratık demedim. Ucube hiç demedim. Size söylediğim gibi Cemre anlamasın diye çirkin dedim sadece. Ama onu çirkin bulduğum için değil, ablam bir şeyleri anlamasın diye dedim. Ablam inadına yapıyor Agah Bey. Nedim'in ona olan bağına çok güveniyor. Nedim'den güç alıyor resmen. Size bile kafa tutuyor. Şimdi ben Nedim'in karısı oldum diye panikliyor. Tabii köşkte istediği gibi at koşturamayacak ki o yüzden yapıyor. Ama siz hiç merak etmeyin. Bundan sonra Nedim bana emanet.
Kocana hemşire hanım bakacak. Tartışmaya kapalı. Şimdi o birbirinden iğrenç, o birbirinden adi hakaretlere gelince üstüne gelmiyor yaptıklarının hesabını sormuyorsam sebebi belli. Bu evliliğe göz yummamın sebebi de belli. Ama gözüm üstünde şeytan yavrusu. Karnındaki masuma dua et. Damarıma basma. Ayağımın altında dolanma. Ezerim. Anladın mı?
Biz artık dönürüz. Öyle enik azarlar gibi konuşmak ayıp oluyor Şeniz Hanım. Hem emrivakiye getirdiniz, ne töremizi ne adetimizi bildik, hem de hala hor görüyorsunuz. Evde çalışan hizmetçiler gibi.
Agah'cığım, tatsızlığı halledebildiniz mi?
Aa, halletmez mi benim dünürüm? Kıyar mı hiç gelinine?
Biz de tam Şeniz Hanım'la şeyi konuşuyorduk. Biz bu nikahı pek bir kitabına uyduramadık. Herhalde bunun bir düğünü, ailecek oturup ne yapacağız, ne edeceğiz, biz kız tarafı olarak köşkte nasıl şey edeceğiz konuşması. Ha? Ay, babaannesinin gülü de çıkmış kapılara. Biz de tam kayınbabanla bundan sonra ne yapacağımızı
Ceren'cim hadi alışveriş için hazırlanmaya başla kızım.
Agah Bey, şimdi konuşsaydık.
Çalışma odasına gelin Neriman Hanım.
Dünürüm. Sen geldiğinde de Şeniz dünürüme söylüyordum. Bu saatten sonra bizim artık müştemilatta kalmamız yakışık almaz değil mi? Ha? Biz bugüne bugün Agah Karaçay'a gelin vermiş adamız. Bizim yerimiz dünürlerimizin yanı. Elin ağzı torba değil ki. Koskoca Agah Karaçay'ın dünürleri evinde hizmetçilik mi yapacak?
Yaşından başından utan be kadın. Sen bu yaşında bunca oyunu, bunca yalanı nasıl oynadın? Ha? Torunlarına sahip çıkacağına onları yoldan çıkarıyorsun. Bir de utanmadan, sıkılmadan benimle yaptığın pazarlığı kaydedip kullanıyorsun. Öyle mi? Ne zannettin sen beni? Ağzından çıkan laftan utanır, arkasında durmayacağımı mı zannettin? Sen ne akla hizmet, beni kendi sözümle vurmaya kalkarsın.
Dünürüm. Agah Bey, ben ne kaydetmişim anlamadım.
Sus. Sakın. Sakın ha! Hala yalan, hala oyun dolan. Bir de karşıma geçmiş yüzsüz yüzsüz köşke yerleşmenin hesaplarını yapıyorsun. Senin paradan puldan başka pusulan yok mu be kadın? Seni şu an bu evden, bu kapıdan kovmuyorsam git Seher Hanım'a dua et. Git gelinin elini ayağını öp. Şimdi çık dışarı. Çık. Nedir Bunlar böyle ya? Yüzsüz.
Ne kaydı, ne kurdu? Bu adam niye delirdi hiçbir şey anlamadım.
Aa, Agah çok sevinmiş galiba sizin köşke yerleşme isteğinize. Ha? Anahtarı da size teslim etti sanırım ha? Yüzünüze bakınca.
Sen söyledin değil mi o yalanı? Ne kaydetmişim ben? Tabii. Sen de haklısın dünürüm. Koskoca Agah Bey'i idare etmek kolay mı? Gerektiğinde yalan söyleyeceksin tabii.
Rica ederim. Yalan konusunda sizinle yarışamam. Siz bu köşke gelin vermeye geldiniz, gelini de verdiniz. Daha fazla kurcalamayın. Daha önemli işlerim var benim.
Yut bakalım Neriman. Bunu da yut.